Merhabalar, TAV Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Konuğumuz Galatasaray Üniversitesi doktora öğrencisi Salih Kaya ve aynı zamanda T R T Haber Editörü olarak da çalışıyor kendisi. E, bu akşamın sıcak gelişmelerinden bir tanesi Fransa'da hükümet güven oylaması neticesinde hükümet düştü. Biz de bu konu hakkında e, konunun uzmanına danışmak istedik. E, Salih Hocam, vakit kaybetmeden sorularıma geçmek isterim. Öncelikli olarak Fransa'da hükümet niye düştü?
Hocam öncelikle herkese selamlar. Fransa'da hükümet niye düştü sorusu da herhalde ilk biz şey yapıyoruz bu soruyu. Bence çok önemli bir soru. Her şeyi de etkileyecek. Niye düştü? Ya özetle sosyal güvenlik yasası yüzünden düştü. Fransa Anayasası'nda bir madde var. kırk dokuz nokta üçüncü sayılı madde. Madde açıkça şunu söylüyor. Eğer başbakan adayı bir yasa tasarısını geçirmek istiyorsa ve bir çoğunluğa sahip değilse bunu güven oyu oylaması, güven oyu oylamasına sunabilir. Barnier hükümetine baktığımızda Barnier sadece yüzde üçlük bir kesimi temsil ediyordu ve azınlık çoğunluğuna sahipti. Ne demek bu azınlık çoğunluk? Tamamen sağ partilerin ne diyelim geçici bir desteğiyle başbakan olmuştu ve Macron için buna zaten demokrasi gaspı da deniyordu, yetki gaspı. İlk fırsatta solcular ve tabii ki Marine Le Pen bu fırsatı kullanarak Barnier hükümetini düşürmek istediler. Fransa'da iki tane yasa vardı. Birincisi sosyal güvenlik, diğerisi işçi hakları. Buna dokunduğunuz an çok büyük bir muhalefetle karşı karşıya kalırsınız. Barnier buna dokunmak istedi. Özetle de şunu diyelim. Yasa neyi içeriyordu peki? Yasa özetle şunu içeriyordu. Emeklilik yaşını altmış beş yaşına çıkarmak, ilaveten emeklilik maaşlarını az vermek. Çünkü seçim döneminde şey demişlerdi. E, bu çok önemli gerçekten. Biz dediler ki enflasyona endeksleyeceğiz maaş artışlarını. Barnier'in teklifinde bu yazmıyordu. Son olarak da sosyal güvenlikte yine hastaneler çok önemli. Covid sonrası Fransa hala toparlanamadı. Fransa'daki hastaneler şu an tam kapasite çalışamıyor. üç yataktan birini kullanabiliyorlar. Barnier'in yasa tasarısı diyordu ki ben hastanelerden üç milyar euro daha alacağım. Yani zaten işlemeyen bir sisteme dedi ki Barnier ben daha da işlemez hale getireceğim. Peki bu para nereye gidecekti? Sanayicinin cebine gidecekti ve ultra zenginlerin cebine gidecekti. Tabii ki sol ittifak yani Fransa, boyun eğmeyen Fransa ve Yeni Halk Hareketi, ilaveten de Ulusal Birlik yani Marine Le Pen bir araya gelerek Barnier'i düşürdüler. Oylara baktığımızda da şu an üç yüz otuz bir oy verilmiş Barnier'in bu yasa teklifine karşı olarak. Ne demek bu? Neredeyse meclisin üçte ikisinden fazlası Barnier'in sosyal güvenlik yasa teklifini reddetti. kırk dokuz nokta üç sayılı maddede diyor ki eğer bu yasa tasarısı önerisi reddedilirse hükümet de otomatik olarak düşer. Ana, anayasanın yine ellinci maddesi diyor ki başbakan mutlaka ve mutlaka istifasını Cumhurbaşkanı'na sunmak zorunda. Kısacası hükümet sosyal güvenlik yüzünden düştü.
Peki hocam, bu atmosfer içinde birbirinden farklı siyasi aktörlerden bahsettiniz. Biz şu anda Fransa siyasetinde, Fransa parlamentosunda hangi aktörleri görüyoruz?
Hocam temelde üç tane aktörümüz var. Birincisi şu an fotoğrafta gözüken Marine Le Pen, Ulusal Birlik Partisi ve aşırı sağ diye geçiyor. Ama tabii ki yumuşadı, normalleşti. Şu an konservatif yani muhafazakar kanatlara da göz kırpıyor. İlaveten solcular var. Fransız tarihinde ilginçtir. Ne zaman bir sağ parti bu kadar sivrilse Fransız solu bir araya gelir. Ama bu sol birbirinden çok farklı sesler çıkarır. Yani biraz akoru bozuk orkestra gibi çalıyorlar. Solcuların içerisinde komünistler var, aşırı solcular var, sosyalistler var, çevreciler var, ekolojistler var. Var da var yani kısacası hocam. Bunlar bir araya gelip bir hükümet kurmuş. Yani bir koalisyon kurmuşlardı ve şu an parlamento çoğunluk bunlarda. Üçüncü aktörümüz ise Cumhuriyetçi ve Macronistler diye geçiyor. Macron'u destekleyenler. Bunlar Fransa'da özellikle Cumhuriyetçiler muhafazakar değerleri korumak istiyorlar. Yani kısacası iş dünyasına göz kırpıyorlar ve kurumları önemsiyorlar. Macroncular da iş dünyasını desteklemek istiyor. Peki bize karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor? Geçtiğimiz seçimlerde yani üç ay önce Marine Le Pen'ciler ve aslında solcular bir araya gelip çoğunluğu elde etmişlerdi. Ve bu çoğunluktan bir cumhurbaşbakan çıkmadı. Macron aslında demokrasiyi gasp etti. Barnier gibi teknokrat bir ismin gelmesi yüzünden şu an meclisteki konuşmalara baktığınızda en büyük eleştiri şu. Teknokrat bir isim istemiyoruz. Biz demokrasiyi yeniden istiyoruz. Unutmayalım bir de eğer bir meclis tanımı varsa, ulusal meclis tanımı varsa bu Fransa'dan çıktı. Fransız devrimine çıktı ve konuşmalarda hep şuna denk geldi. Eric Coquerel var mesela. Ee, solculardan eski sağcı şimdi solcu. Dediği çok net bir cümle vardı. Fransa'da güç parlamentodadır, ne senatodadır ne de Cumhurbaşkanıdır. Yani kısacası kimse meclise üzerine basıp geçemez dedi.
Hocam, e, hükümetin düşmesi aslında büyük bir krize de işaret ediyor. Sanırım Fransa tarihinde de benzer e, durumlar söz konusu oldu. E, bu buradan hareketle ileriye dönük nasıl bir senaryo görüyorsunuz? Yani Fransa siyasetini tam olarak ne bekliyor?
Hocam Fransa'da bildiğiniz dönem, bildiğiniz gibi cumhuriyetler dönemlere ayrılır. Şu an beşinci Cumhuriyet'teyiz. beşinci Cumhuriyet'in de tarihinde ikinci defa oldu. En son bin dokuz yüz altmış ikide Charles de Gaulle Cumhurbaşkanı iken Georges Pompidou Başbakanken Pompidou hükümeti düşürülmüştü. Ama bir buçuk ay daha Charles de Gaulle izin vermiş Pompidou'ya işleri düzeltebilmesi için. Ya tahminim şudur ki Macron bunları çok seviyor. Büyük ihtimal Michel Barnier'e de biraz kulaküstü yatıp bir buçuk iki ay daha devam ettirecek. Ama tabloya baktığımızda Fransa için bu çok büyük bir hezimet. Niye diyeceksiniz? Afrika'da rica eden bir Fransa var karşımızda. Yani birebir Mali, Nijer, Burkina, ilaveten Sahel'in devamında Fransa'nın gücü azalıyor. E, Orta Doğu'ya baktığımızda Suriye ve Lübnan, Fransa'nın eski nüfuz alanları, onlar da birer birer kaosun içerisine düştü. E, Fransa peki ne yapması lazım? Tabii ki ekonomik gücüne dayanıp askeriyesini geliştirmesi lazım ama ekonomiye dayanması için öncelikle bütçe geçirmesi lazım. Şu an başbakan düştü.
Evet.
Başbakanla beraber bütçe de gitti. Yani askeri gücü de yerle yeksan oldu. Fransa'yı peki ne bekliyor?
Macron ilk de, ilk seferinde Michel Barnier gibi sağcı bir isimle koalisyonu kurmaya çalışmıştı. Şimdi ikinci round diyelim buna, artık ikinci hesaplaşmada büyük ihtimal solculara gidecek. Ama orada şöyle bir sıkıntı var. Yani Eric Coquerel'e çok bahsediyorum. Eric Coquerel konuşmasında biz Jean-Luc Mélenchon'cuyuz dedi. Ama Marine Le Pen konuşmasını yaparken de Jean-Luc Mélenchon'a Karnaval Che Guevara'sı dedi. Yani aslında <laughs> uzlaşmayan iki kişilik var. E ne olacak ben de bilmiyorum ama büyük ihtimal solculardan bir bu sefer isim belirlemeye çalışacaklar. Hmm, herkes Lucie Castell'e öneriyor. Ben de ilk başta aklıma o gelmişti ama son tartışmalar Bernard Cazeneuve, yani eski İçişleri Bakanı olabilir mi e, konusunda. Ya Fransa'ya bir kaos bekliyor kesin. Fransa bu kaosun içinden çıkabilecek mi? Çok zor. Çünkü bütçe sorunu zaten kronikleşmiş bir sorun. bin dokuz yüz doksanların başından beri devam ede gelen bir sorun. Neoliberalliğe geçemedi Fransa. Dediğim gibi işçi hakları ve
Yani büyük bir kamu borcundan bahsediyoruz değil mi hocam? Yani katlanarak artan.
yaklaşık üç yüz milyar dolar, tabii üç yüz milyar doları geçkin. Ee, hatta şöyle diyeyim, geçtiğimiz sene otuz milyar euro, ay pardon yanlış söyledim. otuz milyar euro daha arttı. Bu borç artarak devam ediyor. Ve Barnier'in aslında sunduğu plan şuydu: kamu harcamalarını azaltayım, sanayiciye destek vereyim ama bunu kabul etmedi meclis. Çünkü mecliste şu an çoğunluk solcularda, vekil sayısı bakımından. E, Le Pen'e bakıyoruz. Le Pen de dedi ki ben iki şey istiyorum. Birincisi emekli haklarının arttırılması, geliştirilmesi. İkincisi de illegal göç. Yasa dışı göçle mücadele. E, Macron buna da razı değil. Yani Le Pen'in istediği gibi bir şey yaparsa zaten Fransa için fecaat olur. Yani haklar, özgürlük, adalet ülkesinde bir bakıma bir Gestapo rejimi kurulacak. Bunu bence hiç kimse kabul etmeyecek. Yani daha çok bir kriz dönemini göreceğiz Fransa'da. Kriz ağırlaşarak devam edecek. Dış politikada sallantıda olacak. Bir de Sayın Beyefendi Macron bugün Suudi Arabistan'daydı. Ee, hükümeti düştüğünde, yani Barnier hükümeti düştüğünde Macron'un uçağı yeni Paris Havalimanı'na ayak basmıştı, inmişti. Tekeri demek ki sürüyerek gelmiş Suudi Arabistan'dan. Kendi kurduğu hükümet de yerle yeksan oldu.
Yani hocam, e, Fransa'daki bu kriz aslında, e, Avrupa'nın içinde yaşadığı genel olarak bir, e, ne derler, travmanın uzantısı olarak görmek lazım sanırım. E, ileriye dönük göreceğiz. Bakalım Fransa'da bizi ne bekliyor? E, ilerleyen dönemde Fransa'daki gelişmelerle ilgili tekrardan sizinle konuşmak isteriz.
Son ufak bir şey daha ekleyeyim hocam.
Buyurun.
Almanya'da krizde biliyorsunuz. Fransa'da en çok şu dile getiriliyor. Biz Almanlar gibi koalisyon kültürüne sahip değiliz. Biz her zaman çoğunluk ve istikrardan yana olmamız lazım. Almanya'ya öykünen bir Fransa var ama Almanya'da işler içerisinde değil. Yani kısacası acaba eski dev Avrupa uykuya tekrar mı dönüyor ya da cüceleşiyor mu? Onu sorgulamamız lazım.
Hocam bunu konuşmaya devam edeceğiz. E, TAV Hızlı Bakış'ta konuğumuz Salih Kaya'ydı. Kendisine değerlendirmelerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun hocam. Ben de çok teşekkür ederim.